Luzern'den herkese merhabalar.
Merhaba.
Şehrin güzelliğine bakın.
Şehir çok etkiledi bizi.
Biz daha tren garından çıkar çıkmaz başladık etkilenmeye. O yüzden hemen otele gidip eşyaları bırakıp gezmek istiyoruz bu şehre. Bu şehirde bir şey var. Biz bunu bir de Salzburg'da çok hissetmiştik. Çok hoşumuza gitmişti. Ee, kesinlikle bu şehir de çok güzel duruyor ya.
Evet, çok güzel gözüküyor. Ambiyansı çok iyi.
Yani şehir bizi çok tatlı karşıladı. <laughs> Sevdik burayı. Direkt daha e, şu an ineli bir dakika oldu. Bu bir dakika içerisinde on üzerinden on beş verdik yani. Ya şu manzaraya bir baksanız abi. Şimdi çok hızlı şekilde hemen otele geçeceğiz. Eşyaları bırakıp bir an önce bu şehri gezmek istiyoruz. Otelimize geldik. E, eşyalarımızı bırakmak istedik ama e, odalar hazır olmadığı için bize eşyaları bırakmaya müsaade etmediler. Sağ olsun burada İngilizcesi sıfır olan bir abla ama merhameti çok yüksek. <laughs> Bize kendi dinlenme alanlarını açtılar. Oraya eşyalarımızı koyduk. Otelimiz çok güzel yerde. Yalnız şehir şu anda aklımızın ucunda sürekli. Kendimizi bir an önce şehrin içine atmak istiyoruz. Çok güzel ya.
Bak.
Böyle kenarda, kuytuda, köşede bir yer bulduk kendimize. Şimdi geminin hareket edip bizi gezdirmesini bekleyeceğiz.
Evet.
Feribottan e, indik Weggis durağında. İnsanlar hep burada inince biz de spontane şekilde atladık indik. E, şimdi burada bir turlayacağız. on dakika sonra buranın e, bir daha feribotu var. Ona <laughs> yetişmeye çalışacağız. Hızlı bir şekilde e, mini bir tur yapacağız burada.
Biraz spontane oldu ama olsun.
Yapacak bir şey yok.
Ya bir anda insanlar inmeye başlayınca herhalde dedik bir şey var burada. Ya buraya karayoluyla nereden ulaşılıyor bilmiyorum ama şeyle, vapurla herhalde sanırsam hızlı ve güzel bir şekilde ulaşılıyor ki insanlar hep burada indiler valla. Bence bunun önünde fotoğraf <laughs> çekilmeliyiz. Oluyor ya böyle. Buranın adı Weggis kasabası herhalde burası. Ya da köyde olabilir, emin değilim ama çok güzel bir yer ya.
Çok güzel, aynen.
Şöyle bir köy vardı da biz oralı mı olmadık Allah aşkına? Şuraya bak ya.
Harika.
Lanet herifler ya. En güzel yere ülkeyi kurmuşlar ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Çok güzel.
Ama standart yani her yer otel ve şey restoran. Yani bu dünyanın kanunu herhalde. Biz feribota doğru dönelim artık. Güzeldi.
Evet, güzeldi.
Bence güzeldi. Ve şimdi e, muhtemelen şey Luzern'e dönüyor bu.
Hı hı.
E, şehirde görülecek üç dört tane nokta var. Burada da hani e, zaten hepsi de bizim kaldığımız yerin dibinde. Yürüme mesafesi. Bir de artık inceden küçük bir acıkma geldi.
Karnımızı doyuralım.
Artı bir de biz valizlerimizi, çantalarımızı şeye bıraktığımız için emanet gibi sağ olsunlar e, görevlilerin odasına bıraktığımız için saat üç dört arasında gidecek onlar. Onlar gitmeden onlara bir yetişelim. Ondan sonra da bakacağız.
Ya aslında vaktimiz olsa bir saat sonra bir feribot daha var. Ama
Ama burada bir saat, bir saat, bir saat.
hani bir saatimizi harcarsak,
Bir... Aslında olabilir şöyle. Burada iki üç gün kalıyorsanız her bir yerde durakta birer saat kalarak e, bir gün boyunca burada gezebilirsiniz.
evet,
Ve çok da keyifli olur muhtemelen.
kesinlikle. Ve ilginç bir şekilde bütün feribotlar buraya geldiğinde yarısı boşalıyor.
Aynen, feribot bomboş oldu. Şimdi yine feribot
Tıklım tıklım bak şu an.
aynen. Ya şeyi ayırmışlar. Birinci sınıfla ikinci sınıfın girişini ayırmışlar ya. Böyle bir şey yok ya. Evet. Yeni feribot yeni şans diyoruz. Güle güle Weggis.
Hmm.
on dakikada kendini bize hayran bıraktın. Şimdi geri dönüyoruz.
Gerçekten çok güzel ama.
Kralsın dayım be, yaşıyorsun bu hayatı vallahi. Dayılar, şu hayatı siz yaşıyorsunuz. Biz de iki ülke gördük diye nasıl seviniyoruz ya. Adamlardaki hayata bak. Adamlar bizim ağzımızın açık kaldığı yeri adamlar şeyi, e, çıtayı daha yukarı kaldırarak burada yatlarla, işte göle sıfır evlerle yaşıyorlar.
Manzaralar
Hepsi çok kral adamlar var ya. İşte bunlar beyaz yakanın üst kısmı.
garajlarından
Adamın bot garajı var ya, adamın tekne garajı var ya, daha ne olsun. Luzern'e, yani şehir merkezine tekrar geri döndük feribotla. Aslında bu bir e, belediye halk otobüsü gibi çalışan bildiğimiz düz durak durak giden vapur. Biz e, Viges durağında indik. E, geri dönüş vapuruna bindik. E, Viges durağında biraz manzara hoşumuza gitti. Bir de bir anda e, vapurun yüzde yetmişi yüzde sekseni bir anda indi. Öyle olunca biz de vallahi dedik ki burada bir şey var, kesin inelim dedik. Hoşumuza da gitti.
çok güzel bir yer yalnız.
on dak- on dakika kadar gezdik orada.
Evet.
Yani çok değil. üç beş yer gördük. Bir iki fotoğraf çekindik. Sonra bir baktık zaten bizim şey e, vapur geliyordu. E, şimdi e, Luzern'e döndük. Bizim üçte check-in'imiz var. Yani odamıza eşyalarımızı yerleştirmemiz lazım. Yoksa biz o eşyaları oradan alamayız bir daha. Şehrin hemen hemen her yerinden görünen bir yapısı var. Biz feribotla sabah gezerken de mesela e, her yerden görebiliyorduk bunu. Yapı zaten e, şu iki kulesiyle çok güzel duruyor. Üzerinde bir saati var ama işte bildiğiniz Avrupa'da geziyorsanız eğer gördüğünüz kiliselerden e, benzer yapıya sahip. Ama işte ilgi çekici, güzel duruyor yani. Baksanıza. Kilisenin hemen bahçesinde bir mezar alanı var. Şöyle. Ya önünde bir tek fotoğraf çekilmeye gelmiştik ama internette mesela bu yazmıyor. Kilisenin bahçe kısmında böyle bir mezarlık var. Abi ne yalan söyleyeyim, adamlar çok güzel dümdüz mezarlık yapıyorlar. Bir tane profesör falan var böyle bakıyorum. Evet. Eski mezarlar da var.
Şapel Köprüsü'ne geldik. Evet, yağmur sizelemeye başladı.
Koş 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 koş.
Şimdi köprüye doğru geçeceğiz. Nehrin üstünden geçen bu köprünün ee, sağında solunda, daha sağında solunda demeyeyim de şöyle sağ tarafında bir şey var. Ee, yeme içme alanları var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Şu an herkes yağmurdan kaçtı köprüye doğru.
Köprü yıkılıyormuş.
Ya niye yıkılsın? Herkes yağmurdan kaçtı köprü için. Ahşap bir köprü, güzel.
Duralım gel.
Köprümüzün manzarası budur. Şuraları çiçeklendirmişler. Köprü üzerinde de böyle e, sağında solunda ahşaplama oturma yerleri var. Orada dinleniyor insanlar bazen. Tabii şu an yağmurdan kaçtığı için herkes burada. <laughs> Koşa koşa geldiler bir anda buraya. İlk koşan da benim hatundu. Bir baktım depar atıyor şey köprüye doğru. Boylu boyunca yeme içme alanı. Nehir boyunca. Burayı değerlendirebilirsiniz. Burada dinlenebilirsiniz. Vakit geçirebilirsiniz.
Çok ciddiyiz ha. Neyse, e, tren garının oraya gideceğiz. Oranın e, kapısının oraya göreceğiz. Orada bir e, güzel bir kapı var. Ankara kapısına <laughs> benzettiğim. Oraya gideceğiz. E, ondan sonra da artık yavaş yavaş şehirde kaybolmaya başlayacağız. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Luzern ana merkez e, tren istasyonu burası. Tren istasyonunun ön tarafında, avlu kısmında şöyle bir kapı var. Giriş çok güzel. Üzerinde bir heykeller var ve üç tane giriş yeri var. Bunun arka tarafında da e, yazı yazıyor böyle. Hani herkes tren istasyonundan inip geldiği için, çıktığı için hoş geldiniz yazıyor Luzern'e. E, biz de onun önünde bir fotoğraf çekineceğiz tabii ki de. Luzern'de görülebilecek turistik, tarihi veya şehrin önemli sembollerinin olduğu yerlerin çoğunu gezdik. E, elde olmayan imkanlardan dolayı görmediklerimiz var içimizde kalan. Buraya da bir raptiyeyi attık. İnşallah bir gün tekrar buraya gelmek dileğiyle diyoruz.
Amin.
Şimdi artık biraz sokaklarda kaybolacağız.
But the risotto is amazing. With the limes. Bon appetit, monsieur.